Arkadaşlar merhabalar. Bu çalışmamızda çevredeki kötü gazları, kirli gazları, tehlikeli gazları ölçmek amacıyla kullanabileceğimiz gaz ölçüm devresi. Bunun için kullanacağımız elemanımız MQ2 gaz sensörüdür. 3 bacakta bulunmakta. Aslında 4 bacaklıdır. Bir bacağı boşta kalmakta. Yeşil kablo ile bağladığım bacak analog A0 bacağıdır. Burada devremizde A0'a bağlanacak. Mavi olarak gösterdiğim kablo ise artı VCC bacağıdır. Devre tahtamızda buradaki gibi artıya bağlanacak. Sarı kablo ile gösterdiğim GND bacağıdır. Bu da devre tahtasında eksiye bağlanacaktır. Arduino kartın GND ucunu kırmızı kabloyla devre tahtasına, 5 volt ucunu da turuncu kabloyla artı kısma bağlamış bulundum. Şimdi devremizdeki mantık şu olacak. Bir eşik değer belirleyeceğiz. Eşik değerimizin üzerine gaz ölçümü çıkarsak kırmızı led yanmaya başlayacak ve siren çalmaya başlayacak. Eşik değerimizin altında olduğu zaman da yeşil led olarak bize uyarı verecek. Bunun için kullanacağımız ledlerimiz kırmızı ve yeşil ledler. Kırmızı ledin uzun bacağını 12. pine, yeşil ledimizin uzun bacağını 11. pine, buzzer'ımızın uzun bacağını ise 10. pine bağlamış olduk. Diğer bacaklar ise GND uçlarına bağlanacak. Ortak GND ile hareket edecekler. Evet arkadaşlar, devremizin yapımı bu şekilde. Şimdi uygulamanın kodlarını yazmaya birlikte başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi program kodlarını yazmaya başlayalım. Arduino program sürekli tekrar bloğu. Bir değişken oluşturuyorum. Değişkenimize gaz diyorum. Çevredeki gaz ölçümüyle elde edilen değeri tutacak olan değişkenimiz bu. Gaz olsun diyorum. Buradan analog pine bağlamıştık. A0 analog pine bağladığım için onu ekledim. Sonra bir eğerli ifade kullanacağız ama eğer değilse ifadesi olacak. Sürekli olarak bunu yapmasını istiyorum. Matematiksel işlem olarak bir tane eşik değer belirlemem lazım. Bunun için de büyük işareti kullanacağım. Bir tarafta, sol tarafta gaz, diğer tarafta da kullanacağım eşik değer. 500 değerini genelde ben kullanıyorum. Yalnız şurada bir uyarı yapmam gerekli. Gaz ölçümü yaptığınız zaman ölçüm önce 800'den başlar. 1 dakika içerisinde dengeye gelir. O da genelde 400 ve 500 arasında bir değer alır. 500'ün üzerine üfleme yaptığınız zaman, yani ağzınıza karbondioksit üflediğiniz zaman 500'ün üzerine çıkar. O nedenle eşik değeri ben 500 olarak aldım.
Ve bunun için randıman almanız için biraz beklemeniz gerekebilir. Pinlerle çalıştım. Bunun için de sayısal pinlerden 12. pin, 11. pin ve 10. pin kullandım. 12. pine kırmızı, 11. pine yeşil ledleri eklemiştim. 10. pine de sirenimi eklemiştim. Şimdi 500 üzerine çıkınca kırmızı ledim yanacak, yeşil ledim sönecek ve sirenim çalmaya başlayacak. Eğer bunun tersi bir durumda olursa düşük olacak. Yani kırmızı ledim sönecek, yeşil ledim yanacak ve sirenim susacak. Bu şekilde devre kodlarımı yazarak program kodlarımı elde etmiş oldum. Bağlan seriport.com deyip Arduino programına tıklıyorum ve Arduino yükle diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi devremizi test edelim. Bunun için de ağzımıza karbondioksit üflüyoruz. Evet, üflememizle birlikte 500 değerini kirli gaz aştı. Böylece kırmızı renk yanmaya başlıyor. Evet, devremiz çalışmakta. Başka bir uygulamada görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.